Bugün en büyük beyin erimesini getiren kazanır. Gizli bir ödül kazanacak.
Oyunun en büyük beyin çürümesine sahibim.
O beyin çürüğü uzun ama zaten yasaklandı. Sen de yasaklanacaksın.
Hesaplarıma göre bu meydan okuma matematik içerdiğinden kazanacağım. En büyük olanı leru leru lerule. Benim matematiğim diyor ki 2 8 metre.
Ha, akıllı görünüyorsun ama sadece büyük aptal bir şişkosun. En büyüğü Pakrahmat Mamat. 3,5 metre.
Akıllı olan ve aptal olan aynı seviyede çünkü ikisi de yanlış.
Onu onunla kıyaslama.
Bekle, Ballerino Lololo'yu unuttun. O 4 metre uzunluğunda.
Anlaşıldı. Nereden aldığını anlıyorum ama hala tamamen yanlışsın.
En büyük olabileceğini zaten biliyorum. Pot hotspot olmalı. Oo, dev bir iskelet ve 6 metre boyunda.
O devasa, gerçekten devasa ama hala var olan en büyük değil.
Bu nasıl en büyük beyin yıkaması değil, o devasa.
Tamam, eğer sizler en büyüğü getirmek için işe yaramaz davranmak istiyorsanız o zaman herkesi düşünmeden yasaklayacağım.
Endişelenme, bizi kurtaracağım. En büyük olan.
Önce adamlara konuştur kız. En büyük olan Dragon Cannelloni. Onu noob'ların üstlerini çalırken buldum.
Benim üstümü sen mi soydun?
Bu beyin yıkaması aslında gerçekten büyük.
Yalan söylüyor. En büyüğü Kapitana Moby.
Emin misin kısa boylu?
Kesinlikle. Zaten bir kazananımız var. Vay be! Tebrikler Kronos. Bu turu sen kazandın.
Oh tanrım, kaybettim.
Hala kazanabilirsin. Şimdi en küçük beyin çürümesini görmek istiyorum.
Günde 10 saat Steal a Brainrot oynarım, kazanacağım. En küçüğü Los Tipitacos.
Ha, havalı biri gibi davranmaya çalışıyorsun ama iyi biri olmak sonuçları garanti etmez. En küçük Pafabal.
İyi adam ve kötü adam aynı seviyede çünkü ikisi de yanlış.
Benimki en küçük sandığım kadar değilmiş.
Bekle, Cappuccino Assassino'yu unuttun. Korkutucu olmaya çalışıyor ama sadece minik bir adamcık.
Anlaşıldı. Neden böyle düşündüğünü hayal edebiliyorum. Ama bu hala en küçük beyin erimesi değil.
Tabii ki öyle. Çok körüm.
Oyunun sahibinden daha fazlasını bilmek ister misin?
Yani hesaplarıma göre sadece Sigma Boy olabilir.
Hala sevimli ve minicik ama hala en küçük brain rot değil.
Sen insan futbol topu, beni oyunun en küçük brain rotu sandın.
Bu oyunu gerçekten kötü oynuyorsunuz. Neden bana gerçekten küçük bir beyin yıkıcısı getiremiyorsunuz?
Endişelenme. İlerleyip ödülümü alabilirsin. Çünkü en küçük olan Los Chicleteiras.
Tamamen yanılıyorsun. Oyunun wikisini okuyordum ve en küçük brain rot Los Pagiz'miş.
Hepiniz oldukça küçük beyinler getirdiniz, beğendim. Ama kazanan Bacon, senin için bir puan.
Henüz kutlama yapma. Taze pepperoni dilimi. Seni kaybettirmek için her şeyi yapacağım.
Şimdi bana en pahalı beyin çürüğünü getir.
Hesaplarıma göre en pahalı beyin yakan Cuadramat ve Pakrahmat Mamat.
Sen şişko, bildiğin tek şey Big Mac'in fiyatı. Yiyeceklerle ilgili ne biliyorsan ben de Money Money Puggy'yi bilirim. Moby Dick. Kesinlikle en pahalı beyin çürüğü Money Money Puggy'dir.
Çok konuşma, sıfır eylem, sertlik taklidi yapan ve Dexter aynı seviyede.
Ne demek istiyorsun tuhaf adam?
Hiçbiriniz bunu doğru yapamadınız.
Oyunun en iyi oyuncusu değilim ama en pahalı olanın Chicleteirina Bicicleteirina olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyunun yeni bir beyin çürümesi.
Bu beyin çürüğü daha yeni ama bu en pahalı olduğu anlamına gelmez. Yanılıyorsun.
Son güncellemede en pahalı beyin çürümesini gördüm. Sanki bana hitap ediyormuş gibi. Tank tank kele tank oldu.
Bence beyin çürümesi biraz ürkütücü ama en pahalı değil. İyi deneme Zoomy. Bu meydan okumayı kazanan olacak gibi görünmüyor. Gizli ödül kızımla kalacak.
Babama göre en pahalı olan Garama ve Madundung bana biraz öğrettiği oyun hakkında.
Artık en pahalı olanı değil.
Zumi'nin arkasında Dragon Cannelloni'yi kimse bahsetmedi. Kesinlikle çok değerli.
Hadi ama sen küçük zayıf. Paralıyım ve en iyi anladığım şey para harcamak. En pahalı olan aslında Money Money Man.
Parayı gerçekten anladığını gösteriyorsun. Emily roundu kazanıyor. Şimdi herkes en güçlü beyin yakanı getirsin.
Bu kazanmaya çalışacağım.
En güçlü beyin yakanın ne?
Hesaba göre.
Zaten entelektüel gibi davranmaya çalıştığını biliyoruz. Zaten beynini göster.
Burguro ve Friuro.
Bu beyni sevdim. Ama sadece kolesterolde güçlü.
Yani hala güçlü mü?
Sadece kalbini patlatmak için peynir topu.
Şimdi sen Emily ne var?
En güçlü beyin yorgunluğum Money Money Man.
O beyin yorgunluğunun hiç gücü yok. Bu zorluğu kesinlikle aşamayacaksın.
Dünyadaki tüm gücü satın alabilirsin.
Yalan söyleme. En güçlü brain rot'un hangisi?
Harika. Misafir 666. En sevdiğim brain rotum.
Vay be! Bu beyin çürüğü korkunç ve gerçekten güçlü. Ama oyunun en güçlüsü olduğunu sanmıyorum.
Nuclearo Dinosauro'nun en güçlü beyin çürüğü olduğunu düşünüyorum. Oyunun tüm brain rotları patlatabilir.
Çünkü bir dinozor olduğu için güçlü ama gerçek bombalarla donatmak kadar aptal olmam.
Şimdi benim konuşma sıram Winnie the Pooh.
Beni tekrar vur ve tüm ailenin Roblox'tan yasaklanmasını izle. Çünkü beni vurdun. Sadece Bacon'dan sonra konuşabilirsin.
Gerçekten çok güçlü bir beyin yorgunluğu biliyorum.
Bu salak muhtemelen Los Orcalitos diyecek.
O din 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 dun dediğimi söylüyorum.
Ne olmuş?
Kafayı yemişsin, çok etkileyicisin. Ve sonunda sadece sen kaldın, kaybeden.
Şaşırıp kalacaksın kaybeden, unutulan beyin yakan ve en güçlü olanı. Fragola la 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 harika.
Vay canina, o beyin çürüğünü nasıl unuttum.
Bugün Steal a Brainrot'un en büyük kaybedeni oluyorsun küçük kız.
Kronos bu turda en çok puan alıyor. Kazanmak için şimdi hepinizin bana en büyük beyin yanması getirmeniz gerekiyor.
Hafif, kalın bir beyin çürümesim var. Ona bak.
Bu Dexter bir beyin çürümesi değil. Oyundan çık.
Bu açık. En kalın beyin çürüğü Pop Pop Sahur'dur.
Kız mısın aptal mısın? Beyin çürüğü çok zayıf. Matteo gerçekten çok şişman.
Matteo biraz tombul ama şımarık zengin kız ve Walmart Hulk tamamen yanlış.
Sanırım herkes bu beyin çürümesini unuttu. Ama gerçekten iri bir beyin çürüğü Cocofanto Elefanto'dur.
Ha bence Dexter o beyin çürüğünden daha şişman.
Doğru ama bu beyin çürüğü seninkinden daha şişman Kronos.
Yani hesaplarıma göre şaka yapıyorsun değil mi?
Hepiniz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Tripi tropi tropa tripa. Oyundaki en büyük beyin yıkımıdır.
Çocuk, bu oyunda gerçekten bilgili birisin. O beyin yakan gerçekten kalın.
Hepiniz en kalın beyin yanılgımı söylediğimde şaşıracaksınız. Bisonte Jupiter'e, Dexter'dan bile daha fazla şişman.
Harika, seni.
Benim önümden geçemezsin. Bu oyundaki her kalın beyin patlamasını biliyorum. En şişmanı Strawberry Elephant.
Tebrikler, bu meydan okumayı kazandın Dexter.
Bu ile peynir topu adil değil.
O şişman, oyunun tüm şişman beyin çürütme hilelerini biliyor.
Ağlamayı bırak ve artık oyunda elde edilemeyen bir beyin çürümesi getir.
Pipi Corny alınamaz bir beyin çürümesidir. Füzyon makinesinden alınabilecek en kolaylardan biriydi. Herkes onu zaten sattı çünkü sadece basit bir beyin yıkamasıydı.
Bu trash'ten daha iyi üstümü soyulmasını tercih ederim.
Bu Malame Amarele. Craft Machine'den efsane bir beyin yiyicisiydi. Ama büyük sorun onu üstünde tutmaya değer olmamasıydı. İnsanlar onu sürekli takas ediyor ya da satıyorlardı.
Bu beyin yakanı seveni bulmak zor.
Onu seviyorum. En sevdiğim rengi var.
Sıradaki kim?
Bugün çilin çilli alınamaz. Cidden. Evet, taco etkinliğinden sınırlı sayıda olan bir beyin çürümesiydi. Semi'ye teslim etmen gerekiyordu. O beyin çürüğünü taco ile yemeyi sevdim.
Harika. Bir çilin biberi almak için gerekenler. Bir quesadilla krokodila. Arkadaşlarım hemen Hotspot Citos'a ve 67'ye. Ancak o zaman bir çilin çili alırsın.
Sıra bende. Racuni Jandelini'yi elde etmek imkansız bir beyin çürümesidir. Bu beyin çürümesi yalnızca yönetici etkinliği sırasında elde edilebilirdi. Jandel vs. Semi.
Bu beyin yıkaması sadece o etkinlik için yapıldı. Bu etkinliği bir daha yapacağımı sanmıyorum.
Şimdi ondan bahsedeceğim. Efsane. Tüm zamanların en büyüğü. Kahverengi olan ve tahta bir taco tutan. Tung Tung Sahur. Telif sorunları nedeniyle kim kaldırıldı? Ve bugün artık elde edilemez.
Bu beyin çürüğü için çok kötü hissediyorum. Ama Bacon kazandı. Son test. Şimdi herkesin nefret ettiği bir beyin yakan istiyorum.
Başlayacağım. Agarrini la Palini. Bu tüm oyunun en nefret edilen gizli beyin yıkama. Çünkü sigorta makinesinden alınabilecek en yaygın olanıydı.
Sadece acemilere karşı iyi olmak için beyin yakan şey bu.
Carlo'yu herkes sevmiyor. Herkes bir şanslı blok açtığında harika bir şey çıkmasını bekler. Bir 67 gibi ya da hatta La Grand Kombinasyon gibi. Ama her açtığında her zaman sana Carlo verir.
Hesaplarıma göre o beyin çürümesi korkunç. Tipi Topi Taco, insanların nefret ettiği başka bir beyin çürümesi. Sammy bu beyin çürümesini sadece taco etkinliklerinde yarattığı için.
Sammy'nin Spider'ine ile aynı şey olduğunu söyleyebiliriz. Sammy'nin ortaya çıkardığı tek gizli zeka canavarlarından biriydi.
Tortuginli Dragon Fruit'ini getiriyorum. Başka bir beyin yıkama. Sadece şans bloklarından gelen. Gerçekten iyi bir şey beklediğinizde. Ama her zaman bu mutsuz olanı.
Şimdi en çok nefret edilenini söyleyeceğim. Önce ücretsiz Robux'umu almak için Prota Rewards uygulamasındaki tüm görevleri yapacağım. Her gün ücretsiz Robux alıyorum. Saturno Saturnita. Sadece bunu yaratan bir yönetici kötüye kullanım etkinliği oldu.
Ben getirdiğim beyin yorgunluğu seninkinden daha çok nefret ediliyor.
Benimki en çok nefret edilen.
Gerçekten en çok nefret edilenin hangisi olduğuna karar veremedim. Bacon kazandıysa beğeni bırakın ya da Kronos kazandıysa yorum yapın.